Üç yolun sesi, üç yol, üç yoldan bir rüzgar esti, yine kırdı dallarımı. Özlemiş de gel gel diyor, açmış size kollarını. Üç yolumun adı güzel, burcu burcu çiçek gazel. Mevlam size dert vermesin, gelirsiniz özel özel. Kırk yaşını açtı dernek, çalışıp da olun örnek. Gelin kardeş bir olalım, bütün zorlukları yenek. Hep birlikte verdik caba, kimi amca kimi baba. Üçyol öyle bir üçyol ki, delme takma hep akraba. Yalak düzü meydan düzü, buz akıyor kusur gözü. Hem havası hem de suyu güldürüyor bizde yüzü. Şu üçyolun akışına doyulmuyor nakışına. Öyle güzel insanı var kurban olan bak bakışına. Anadolu çiçek çiçek, delip de dağları geçek. Haydi gidelim üçyola, soğuk sularından içek. Üç yolumun uzun yolu, hem kar yağar hem de dolu. Atalarım orada yatar, ağlıyorum gözüm sulu. Esme acı rüzgar esme, hatalıysan bana küsme. Biz üçyola gidiyoruz, ne olur yolumuzu kesme. İlcemize derler melet, Doğuştur'dan aldım bilet. Kurban olam Kaptan Paşa, üç yoluma bizi ilet sevgilerimle.
Sağ olun.